Uzak bir köyde kocasını kaybettikten sonra yalnız yaşayan hamile bir kadın vardı. Bir gün ormanda yürüyüş yaparken yaralı bir porsuğu ve yavrularını buldu. Kadın onları evine götürdü, besledi ve korudu. Porsuk kısa sürede kadının yanından ayrılmaz oldu. Zamanla uysallaştı ve adeta evcil bir hayvan haline geldi. Aylar sonra kadının bebeği doğdu. Hamilelik ve doğumun getirdiği tüm zorluklara rağmen kadın büyük bir sevgi ve sabırla çocuğunu büyütüyordu. Bir gün kadın kısa bir süreliğine evden çıkmak zorunda kaldığında bebeğini porsukla birlikte evde bıraktı. Geri döndüğünde porsuk kapıda ağzı kanlı bir halde bekliyordu. Kadıncağız dehşete kapıldı ve şeytanın vesvesesi aklına düştü. Beslediğin hayvan sana ihanet etti, çocuğunu öldürdü. Öfkeden gözü dönen kadın porsuğa saldırdı ve oracıkta onu öldürdü. Tam o anda bebek ağlamaya başladı. Kadıncağız hızla odaya koştu ve çocuğunu sapasağlam buldu. Beşiğin yanında ise porsuk tarafından öldürülmüş bir yılan duruyordu. Kayıp Sayfa der ki, bazen ihanet sandığımız şey en büyük sadakattir. Aceleci ve öfkeli kararlarımız hakikati göremememize sebep olur.